Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, arkadaşlar geçenlerde P S üçün e, oyun açılışında çıkan GameBoot dosyalarını e, sizlerle paylaşmıştım. Hazır kalıp e, dosyaları sizlere vermiştim. Bu dosyalar nasıl yüklenecek, nereye yüklenecek onları size anlatmaya çalışmıştım. Şimdi bu videomuzda da o dosyalar nasıl editlenir, nasıl düzenlenir onu anlatmaya çalışacağım. Ee, Şurada R C O Manager programını daha önce vermiştim zaten sizlere. Burada yeni klasör var. İçerisinde Custom Render plugin dosyamız var. Bu klasör içerisinde e, gerekli işlemleri yapmaya çalışacağım. E, R C O Manager'ı açıyorum. Buradan yeni klasör içerisinden R C O dosyamı seçiyorum. Buraya bir X M L dosyası kaydedeceğiz. Herhangi bir şey yazın, kaydedin. Ee, şimdi öncelikle do-, orijinal dosyaları görmek için bu klikleri kaldırıyoruz. Şimdi dosyalarımız buraya çıkarıldı. Text dosyamız var. Ee, içerisinde ne yazıyor? Yüksek tanımlı görüntü ve ses kalitesi, oyun kalitesi ve çözünürlüğü geliştirildi şeklinde iki tane yazı var. Onları değiştirebilirsiniz, o kısımları. Ee, şimdi burada da iki adet dosyamız var. Dosyanın birisi P N G formatında sanırım. Bakalım. Evet, P N G formatında. Diğeri ise G I M formatında arkadaşlar. Ee, G I M formatındaki dosyayı şöyle kopyalayalım içeriğini görmek için. Şöyle yapalım buraya. Şunları silelim. Bunlarla işimiz yok. Buraya yapıştırdım. Şimdi benim oluşturmuş olduğum burada, ee, bir komut dosyası var. Şu üstteki, e, buradaki G I M dosyasının içeriğini görmek için öncelikle ismini kopyalıyorum. Üste gelsene dostum. Ne oldu? Ee, şu kısmı, pardon, şu kısmı ismi yapıştırdım. Buraya da yapıştırıyorum. Yapıştır. Şimdi ne olacak? G I M formatından P N G'ye çevireceğiz bunu. Onun için de şu ismi şöyle kopyala dedim. Şu kısmı C M D yazıp dedim mi? Daha sonra buraya sağ tuş yaptığınızda zaten direkt, e, yapıştırıyor arkadaşlar ve enter diyorum. Save yazısını gördüğünüzde işlem başarılı olmuş demektir. Buraya P N G dosyamız geldi.
Tabii bunu nasıl göreceğiz? Buraya atalım. Buradan görürüz inşallah. İçeriği boşmuş. Herhangi bir şey yazmıyor. Hatta biz bir şeyler yazalım buraya. Yazalım. Recep Cubidik yazalım. Evet. Bunu şöyle yapalım. Sığıyor mu buraya? Sığmıyor. Biraz yazıyı küçültelim. Şöyle olsun. Allah Allah. Çok küçük oldu ama. Evet. Şimdi oldu sanki. Ee, İleride gözüksün. Evet. Şöyle olsun. Evet. Şimdi bunu kaydet diyelim. Dosyaya gerekli işlemi yaptık. Hatta iptal edelim. Biraz daha detaylandıralım bunu. <clears throat> Şöyle eğik yazı olsun. Satır aralığı demiş. Pardon, satır aralığıyla işimiz yok. Bununla işimiz yok. Harf aralığı, bunu değiştirelim biraz. Evet, böyle olsun. Biraz daha geniş olsun. Şimdi stil ekleyelim buna. Arka plan, pardon, anahtar renk ne olsun? Koyu lacivert istiyorum. Okey. Ee, boyut lacivert çok güzel olmadı sanki. Kırmızı yapalım. Kırmızı olsun, üç kuruş fazla olsun demişler. Bunlarla işimiz yok. Gölge ekleyelim bir de. <clears throat> Böyle daha iyi. Gölgemiz beyaz olsun, gölgemizde. Beyaz gölge.
Hafif mesafe, yön şöyle olsun. Mesafeyi biraz daha arttırsak çok bulanık oldu sanki. Şöyle biraz net olsun. Evet. Böyle olsun yeter. Çok da uğraşmaya gerek yok. Opaklık. Evet. Recep Cubidik. Evet, bunu kaydedelim arkadaşlar. Kaydettik. Şimdi kaydettiğimiz dosyayı indirmemiş. İndirelim şöyle. Şimdi kaydettiğimiz dosyayı şuraya GIMP GIMP dosyası nasıl düzenlenir onu da size göstermiş oldum. Şimdi bunu e, tekrar GIMP formatına çevireceğim. Şuradaki <clears throat> ismi kopyalayalım. Kopyaladık. Şu text P S N yazan kısmı buraya yapıştırıyorum. Yine buraya da yapıştıracağım. Yani P N G'den GIMP formatına çevirmiş olacak. Şimdi şunu şöyle bir kopyaladık. Buraya yapıştırdık ve Enter. Save yazısını gördüğünüzde işlem tamamdır. Bununla işimiz bitti. Bununla da işimiz bitti. Bunlarla işimiz bitti. Şimdi işimiz şuradaki GIMP dosyası. Yani ne oldu? İçeriği bu şekilde oldu. Bunu biz GIMP formatına çevirdik. Kopyala diyorum. Geri geldim. Yeni klasör imaj içerisinde buraya yapıştır dediğimde değiştirdik dosyayı. Orijinal dosyayla bunu değiştirdik. Şimdi şimdi buna gelelim. Bunu nasıl düzenleyeceğiz? Yeni oluştur diyelim. Bunu kapat. Ee, şimdi bunu nasıl düzenleyeceğiz? Ben şu ortadaki kısmı buraya bir kement atacağım. Şöyle biraz büyüteyim. Kementimizi attık. Tamam. Delete. Bunu sildik. Şimdi bu iki yazıyı yakınlaştıracağım birbirine. <clears throat> <clears throat> Ee, bunları ayrı ayrı kaydetmek istiyorum. Şimdi o zaman nasıl yapacağız? Öncelikle şuraya bir pardon şöyle bir kement atıp bunu sildim. Burayı kaydet dedim. Bunu buraya indirdik. beş saniye reklam izletecek bize. Daha sonra buradan geri al diyorum. Evet, geri aldık. Şimdi bunu sileceğim. Bunu da kaydedeceğim. Kaydet oğlum. Evet, bunu da kaydettik. Yine beş saniye. Tamam, bu da kurtulduk bundan. Şimdi bunu da silip o iki adet resim dosyasını buraya ekleyeceğim. Text P S üç logo beş. beşe aldık şöyle. Tamam. Diğeri neydi? dörttü diğeri de. Onu da buradan resim olarak ekleyelim. Bunu da şöyle daha biraz daha şunu şöyle alalım. Evet, bu şekilde olsun. Bu şekilde bir e, P N G resmi oluşturduk. Kaydet diyorum bunu da. İndir. Neredeydi dosyamız? Şunları bir kapatayım. Şimdi onu buraya atacağım. Kapanma. Heh, tamam. Şimdi bunu siliyorum. Bundan işimiz bittiğine göre bunu silelim. Bunun ismini de şöyle düzeltelim. Evet. İşlem bu kadar. Ee, şimdi dosyamızı tekrar kaydedeceğiz arkadaşlar. Ha, şunu da göstereyim. Burada text dosyası var. Türkçe dil seçeneği en alttaki on üç numaralı seçenek. Burada yazılar var. Şu kısmı istiyorsanız, nereye gitti o? Benim mouse'umdan mı bir sıkıntı var anlamadım ki. Şu kısmı değiştirebilirsiniz. İki işaret arasındaki kısmı istediğiniz herhangi bir şeyi yazabilirsiniz. Bir de şurada var arkadaşlar. Burayı da değiştirebilirsiniz.
<clears throat> Ben herhangi bir işlem yapmayacağım. Hmm. Şimdi R C O Manager programında bu dosyaları tekrar e, önce X M L dosyamızı seçiyoruz. Şurada Custom Render Plugin, pardon, bunu ismini kopyaladım. R C O Manager kısmına yapıştırdım buraya. Bunu tabi e, buraya değil, masa üstüme kaydedeceğim. Kaydet ve zlib ortadakini işaretliyoruz. Compile'a basıyoruz. Bunlarla işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi file FileZilla'yı açıyorum. <clears throat> I P numarası nerede yazıyor diye merak eden arkadaşlar şuradan göstereyim. İlla Multiman'a girmeniz şart değil. Ama hadi oğlum. Ee, sistem bölümüne geliyorsunuz. Sistem ayarları. Burada sistem bilgisine bastığınızda I P numaranız burada görebilirsiniz. Ee, ben daha önceden bu I P numaralarını kullandığım için daha önce girmiş olduğum numaralar burada yazıyor zaten. Son rakam değişir, gerisi değişmiyor zaten. Şimdi buradan I P numaramı seçiyorum. Bağlantı kurulsun. Evet, klasörlerimiz geldi. Devre Write'ı açıyorum. V S H Resource. Burada Custom Render Plugin dosyamız burada. Şimdi oluşturduğumuz dosyayı buraya bırakıyorum ve üzerine yazdırdım arkadaşlar. Şimdi e, cihazıma reset atacağım. Full restart.
Bakalım e, işlem başarılı olmuş mu? Enable H E N. Daha sonra da oyunumuza gireceğiz. Tabi Enable H E N yaparsa. Failed dedi. Sağ olsun. Evet, bu sefer işlem başarılı oldu. Şimdi e, oyunumuza girelim. Evet, gördüğünüz gibi benim e, oluşturmuş olduğum şekilde bir logo oldu. İstediğiniz şekilde oradaki logoyu düzenleyebilirsiniz. E, R C O dosyalar tabi farklılık da gösterebiliyor arkadaşlar. E, yani bazılarının içerisinde ben daha önce hiç içerisinde P N G dosyası olanı görmedim. Yani hep genelde G I M formatında olur. E, işlemi de o format üzerinde yaparsınız. Ama bunda P N G formatında verilmiş. Öyle olunca tabi düzenlemesi de sizin için daha kolay oluyor arkadaşlar. Ee, videomuz bu şekilde. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Bayağı zahmetli bir işlem. Daha önce e, yine aynı mantıkla şuradaki P N şey P, PlayStation Network logomuzu değiştirmiştik. Yani buradaki bütün logoları değiştirebilirsiniz. Şunları, bunları hepsini değiştirebiliyorsunuz. Bazı bir kısımları temayla değişiyor. Ee, bazılarında işte oradaki dosyaları açıp tek tek bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Bayağı zahmetli bir işlem. Ee, ben kendime has e, olduğu için bu şekilde yaptım. Kendime has bir işlem yaptım. Ee, tekrar bir oyunumuza bir daha girelim. Kapatmadan. Ses çıkmıyor yani, onu anlamadım ben. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.